Merhaba arkadaşlar, Evde Akvaryum Hobim kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir süredir sizlerle olamadık, biraz ihmal ettik, evet haklısınız. Ama sizden ayrı bir şey yapmadık. İşlerimiz olduğu gibi kaldı. Şu anda sizinle birlikte tekrar işlemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık derseniz arkadaşlar, dekorumuzu gördüğünüz gibi şu an akvaryuma yerleştirdim. Şu an sadece sabitleme işlemine başladım. Şöyle göstererek gideyim. Hava taşı için hortumlarımız, hava hortumu tesisatını çektik. Şu şekilde daha detaylı görebilirsiniz. Şu an birazcık yerine koyarken sıkıştırdım. Hani o yüzden böyle birazcık zarar verdim. Ama kenarlarından çok hafif yontarak yontmam gerekti bazı yerlerinden. O şekilde yine çok zorlamadan yerine koyabildim. Gayet de güzel durdu. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hava hortumlarını yerleştirdim. Bunun arka tarafından şöyle ışık yansıması da yapıyor. Şu an akvaryumun ışığını takmadım. Görmüş olduğunuz gibi şu dipten çıkıp o aradan gelip bunun ortadaki taşların içine giriyor. Şimdi biz nasıl silikonlama yapacağız derseniz arkadaşlar, direkt şuradan şu arayı kapatarak şuradan silikonlama yapacağım. Şu cam bana birazcık engel oldu. Şurada problem yarattı. O yüzden alt tarafından birazcık yontup aşağıya doğru almak zorunda kaldım. O yüzden burada bir böyle bir boşluğum oluştu. Ben direkt buradan silikonu arkadaşlar buranın dibinden ayrı silikonu çekeceğim. Şuradan şöyle bu köşeleri komple döneceğim. Buradan direkt aşağı ineceğim. Aynı şekilde iç köşeden hani arka tarafa su sızıntısı olmasın diye şu arka köşeden silikonlama işlemine devam edeceğiz. Aynı şekilde buradan yine şuradan aşağısını silikonlayacağım. Bu köşeleri, ön tarafını komple silikonlayacağım. Bir de bu aralara hafiften silikon çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da üzerlerine derz dolgu yapacağım. Derz dolgudan sonra boyasını düzenleyeceğiz. Ondan sonra 100 kat verniğini atıp akvaryum kurulum işlemimizi tamamlayacağız. Bu arada arkadaşlar size güzel bir haber vermek istiyorum. Artık şöyle hobici arkadaşlarımızın faydasına, yararına akvaryum yemleri getirmeye başladım arkadaşlar. Şu anda Sera ve Reflowers marka yem ve katkı maddelerinden getirmiş bulunmaktayım.
Vergi açılışımızı yaptık. En azından dedik bu hayat pahalılığına karşılığı bizim de bir mücadelemiz olsun. Hobici dostlarımıza bir faydamız olsun dedik. Sizler için biraz daha faydalı olmak adına ürün tedariğine başladım arkadaşlar. İnşallah uygun fiyatlarla sizlere bu hizmeti sağlayacağım. Sizlere ulaştıracağım. Onlarla ilgili <clears throat> yine detaylı videolar ileride çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda hani bu videoyu konusunu çok dışına çıkmak istemiyorum. Sadece YouTube kanalı aracılığıyla bilmeyen diğer arkadaşlarımıza da buradan haber vermiş olalım. Uygun fiyatlı arkadaşlar, hani gerçekten piyasadaki dip fiyatlardan, hani kar marjı gütmeden ürünlerimizi tedariğine başladık. Sizlere ulaştıracağız inşallah. Kargo anlaşmasını da sağladık. İnşallah uygun fiyatlı kargoyla da bütün tüm Türkiye'ye ulaşmasını sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben akvaryumu silikonlayayım. Ondan sonra yaşayacağımız sorunlarla yine hep birlikte yüzleşeceğiz arkadaşlar. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, silikonlama işlemimiz şu anda tamamlandı. Şöyle üst tarafta beyaz şerit halinde görüyorsunuz zaten şu an. Şöyle de göstereyim. Hani arka tarafına su sızıntısı olmayacak şekilde köşelerini komple suyla silikonla döndüm. Şöyle şuradan da göstereyim mesela. Hani iç kısımlarda birazcık akvaryumu kirletmiş olabilirim. Evet, ama yapacak bir şey yok hani. Aslında ilk koyarken şu yanlarına direkt koysaydım çok daha kolay olacaktı ama dediğim gibi biraz akvaryumun içine sıkıştırarak hani zor koydum. O yüzden bir daha çıkartmak istemedim. Ve o sırada hani tekrar silikonlayıp tekrar yerine koymak istediğim zaman çok akvaryum camlarına çok kirleteceğim, silikon bulaştıracağımı düşündüğüm için o şekilde bir uygulama yapmak istemedim. Şu şekilde parmağımla kenarlarını döndüm. <clears throat> En son güzelce kuruduktan sonra şu fazlalık silikonlarını cama bulaştırdıklarımı falçata yardımıyla temizlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ön tarafı birazcık kalkık oldu. O da şu hani ön tarafında gördüğünüz gibi kayıt kuşak dediğimiz camdan arka tarafında da var. Onu ben arka kısmını ne kadar yontsam da kendisi birazcık içe doğru çekme yapmış. Hani ön tarafını biraz havaya kaldırmış. Ben şu şekilde karton parçalarıyla sırtını geriye doğru bastırmama rağmen bastırınca biraz daha kalktı. Ama şu şekilde hani ağırlık yapsın diye birazcık hafiften taş koydum arkadaşlar. Şimdi bu orta çatlakları için kalekim hazırladık. Kalekimimiz de burada. Şu an videoya başlarken birazcık hatta donmuş. Gerçi kıvamı güzel. Ben tek seferde işi bitireceğim için kıvamı iyi diyebilirim.
Bunu hem bu yukarıdan aşağı olan ek yerlerine hem alta hem de arkadaşlar bu ön kısmına kullanacağım. Akvaryumun içine evet biraz bulaştıracağım. Akvaryuma yapıştıracağım. Şu köşelerde kullanacağım. Hani alt zeminde kullanacağım komple. Bu kısımda ön kısımda silikonlama yapmadım. Yani şu üst kısma bir tüp silikon bitirdim. Çok azıcık bir silikon kaldı. O da belki tamirlik bir yer çıkarsa diye oraya ayırdım. Bu alt tarafa nasıl olsa yetmeyecekti. Şimdi ikinci bir tüp daha almak istemedim. Şimdi işin ders kısmına başlayacağız. Yine size de ufak bir kısım göstermiş olayım şöyle. Ya Allah bismillah diyelim. Evet. Bu kalekimin de yaş kısmını arkadaşlar hemen ıslak bir bez yardımıyla silip temizleyeceğiz. Şu şekilde derz kaplayacağız arkadaşlar. Şu alt kısımlarını biraz daha dolduracağım. Bu derz çatlar mı? Yani inanın bilmiyorum. İnşallah çatlamaz. Olmadı. Yani gerekirse kuruduktan sonra derzim üstüne silikon sürmeyi düşünüyorum. En azından inceden bir silikon. İçinde esneme, yani oluşabilecek çatlaklara karşı arasını doldurmuş olacağım. Öyle söyleyeyim size. Yani birazcık akvaryumu kirletiyormuş gibi görünebiliriz arkadaşlar ama mecbur hani silikonla yapıştırsaydım evet daha güzel de olabilirdi. Ama dediğim gibi yeniden silikon almak istemedim. Nasıl olsa derz yapacağım. O yüzden yapmışken bunları da derzle yaparım dedim. Bilmiyorum kötü mü yaptım. Umarım sağlam, kalıcı, güzel bir şey olacak diye ümit ediyorum. Şöyle.
Şimdi şuralarda hortum ek yerlerini size daha kolay göstereyim. Hava hortumu tesisatı çektik arkadaşlar bildiğiniz üzere. Onu da hem bu şekilde kapatmış olacağım. Aslında küçük bir spatula yardımıyla buraları düzleyeceğim. Şu an hani fırça ara boşluklarına daha iyi girer diye düşündüğüm için fırça kullanıyorum. En başında da derz yaparken fırça yardımıyla sürmüştüm. Sulu olarak. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu şekilde devam edecek. Biz bu işlemi tamamlayalım. Ondan sonra karşılaşacağımız sorunlarla ve çözümleriyle yine sizinle devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda derz dolgumuzun bitirdik. Şöyle ıslak bez yardımıyla kaba fazlalıklarını da sildim, temizledim. Şu şekilde göstereyim size de. Hani fırçanın fazlalıklarını mesela akvaryum cam kısmındakileri sildim. Dekorumuzun üstünde kalanlarını sildim. Şu şekilde fazlalıkları silerek düzelttim. Şuradaki silikon kısma da şöyle hafiften sürdüm. Hani oralara da bir boya süreyim. En azından hem silikonun arasında boşluk kaldıysa derz onu doldurmuş olsun dedim. Hem de orayı da boyayla tek renk olarak yapayım istedim. Yani gayet güzel görünüyor. Şimdi bu şekilde kuruyacak. Bu arada arkadaşlar şimdi ayın 17 Ekim Cumartesi akşamı biz dekorumuzu aldık, yerine koyduk. Ama elimizde silikonumuz olmadığı için ben var zannediyordum. Silikonum bozulmuş, kurumuş. Bugüne kaldı. 19'u pardon 18'i Cumartesiydi bugün. Bugün silikonumuzu çektik. Silikonumuz kurudu. Şimdi akşamına derzimizi tamamladık. Şimdi de bu kuruyacak. Yarın işe gideceğim ama akşamleyin iş dönüşünde ayın 18'i pazar akşamı. İnşallah şimdi derzimizin son bir süpürüp temizleyip toparlayıp boyamasını yapacağız. Boyaması da kuruduktan sonra 24 saat sonra ne yapacağız? 100 kat vernik uygulayacağız tekrardan boyanın üzerine. Ondan sonra da bir 24 saat daha kurumaya bırakacağız. Sonrasında inşallah sizlerle birlikte su basacağız. Yine bu video birazcık hani günlere yayılıyor. 3-4 günlük bir çalışma olacak.
Biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz ama umarım beklediğimize değecek güzel bir sonuç ortaya çıkacak diye ümit ediyorum arkadaşlar. Hani şu şekilde de göstereyim. Mesela buradaki aradaki silikonları da ıslak bez yardımıyla onları da sildim. Gerçi mesela şuralarda çok iyi silememişim ama çok da önemli değil. Onlar gözükmüyor. Görünen kısımları özellikle silmiş olduk. Evet. <coughs> Şimdi kurumaya bırakalım ve öyle devam edelim sizinle. Arkadaşlar derz dolgumuz kurudu. Akvaryumumuzu temizledik. Şu şekilde yakından size de göstereyim. Şu anda boyama işlemine başladık. Şöyle göstereyim. Şu köşe kısımlarına da silikon çekmiştik ya. Silikon da gözükmesin diye oralara da ufaktan bir derz sürdüm. Şimdi boyamı tekrardan hazırladım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi boyaya başladım. Şu an hani renkte birazcık ton farkı var gibi ama biz açık kahverenginin içine birazcık beyaz ekleyerek bu rengi yapmıştık. Ton farkı var gibi ama kuruyunca o renk farkı kalmayacaktır diye düşünüyorum. Artı bunda şu anda 100 kat vernik de var. Hani o da birazcık daha parlaklaştırıyor. Şu an mat kalmasının renk sebebi de o. Hem kuruyunca biraz koyulaşacak hem de 100 kat vurunca daha da kendi rengini alacak. Ben şu şekilde buradan boyamaya başladım. Buraları komple şöyle üstten göstereyim. Bu en ufak detayına kadar komple bütün köşelerini arkadaşlar boyamaya devam edeceğim. Hatta nasıl boyadığımı da sizlere şöyle göstereyim. Kameramızı teslim edelim. Şöyle boyamızı hazırladık. Arkadaşlar bu arada bunu neyle boyadık diye önceki videolarımızda gösterdim ama önceki videomu izlemeyenler arkadaşlar için söylemiş olayım. Bunlar su bazlı akrilik boya. Tam gerek yok da hayatım ama şuna şöyle Sadens marka hibrit akrilik diye geçiyor. Yani suya karşı oldukça kullanışlı, salınım yapmayan, kullanabileceğimiz en iyi boya bu diyebilirim şu an için. Şu şekilde yani küçük bir fırça yardımıyla kolay, çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Kullanımı, sürmesi, uygulaması kolay.
Şimdi güzel bir katman oluşturuyor. Hani bu derzin üstüne boyayı da kalın sürünce oluşturduğu katman ekstra olarak bir de 100 kat vernik süreceğiz. Hani dediğim gibi hani çok sağlam güzel bir kaplama oldu. Şu an hani dokunsanız daha iyi anlayabilirsiniz ama bildiğiniz yağlı kağıt gibi böyle kalın bir tabaka oluşuyor hani üstünde. O açıdan oldukça güzel. Hani şu en alt kısmını gösterebilir misiniz? Şu alt kısımlarda mesela şuraya direkt derz sürdük ya. Burada mesela şey olmayacak hani. Yarın öbür gün çatlama olur mu diye ilk başta tedirgin olmuştum ama bu boya üzerine akrili sürdüğümüz zaman 100 kat verniği sürdüğümüz zaman hani güzel bir kaplama yapmış oluyor. O yüzden öyle bir problem olmayacağını düşünüyorum. Yani varsayıyorum ki öyle bir problem oldu. Zaten ileride durumla ilgili hani gelişmeleri sizinle paylaşırım ama öyle bir problem olacağını da düşünmüyorum.
İstersen bir damla koy.
Ne için?
Rengi tam eşitle.
Yok, şu an onu dedim. Rengi bir ton açık gibi.
Hmm.
Ama kuruyunca birazcık koyulaşacak.
Hmm.
Artı 100 kat vernik sürünce de daha şey yapacak hani. Bilerek şey yapmadım. Koyulaşmak istemedim. Eğer kuruduktan sonra rahatsız ederse bir ton daha koyulaştırıp o zaman bir daha boyarım bir kat daha gerekirse. Ama şu an için rengini ben sevdim. Evet arkadaşlar, biz şimdi şu farklı bir işlem yapmayacağız. Bu şekilde boyamamıza devam edelim. İşlemimiz bittikten sonra yine sizlerle videonun devamında devam edelim. Arkadaşlar boyama işlemimizi tamamladık şimdi. Üzerine koyu kahve çizgilerimizi de çektik. Şu anda boyamız kurudu. Hani bu video dediğim gibi 2-3 günlük uzun süreçte bir çekiliyor. Bu arada arkamda gördüğünüz gibi yeni ürünlerimiz geldi. Birazcık stoklarımız çoğaldı. Yavaş yavaş filtre malzemelerimiz, ısıtıcılarımız, yavruluklarımız, artemia çıkarma seti, kuluçka, biyolojik sünger. Yeni malzemeler yavaş yavaş ekleniyor. Onlarla ilgili dediğim gibi ayrıyeten farklı bir video çekeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? 100 kat vernik kullanacağız arkadaşlar. Şu şekilde Rich marka kullanıyorum ben. İçerisinde Bir verniğin kendisi. İkinci olarak da şöyle sertleştiricisi var arkadaşlar. Bu ikisini karıştırarak kullanıyorsunuz. Ben birinci şişeyi kullandım, bitirdim. İlk seferinde bütün hepsini açıp kullandığımız için geri kalanı ziyan oldu. O yüzden ikinci bir paket aldık. Ondan bu sefer az miktarda şu an hazırladık. Arkadaşlar bunu sıcak suyun içine bu kabınızı koyup yumuşatıyorsunuz. Hani soğuduğu zaman çünkü donmaya dönüyor. Şu anda sıcak suda uygulandığı için kıvamı gayet güzel. Şimdi hem boyadığımız yerlere hem bu verniğin gözümüze az gelen yerlerine uygulamaya devam edeceğiz. Şu şekilde bol miktarda sürüp verniğimizi uygulayacağız. Bu vernik hani bildiğinin cam kaplama gibi kaplama yapıyor arkadaşlar. O yüzden hem su yalıtımını sağlayacak bize hem de pürüzsüz yüzeyi sayesinde görselini daha da güzel bir hale getirecek. Bu şekilde bunu da uyguluyoruz. Daha önce de söylediğim gibi epoksi tarzında bir vernik bu kullandığımız. Hatta epoksi diye geçiyor galiba, tam bilmiyorum ama tepsi içlerini cam gibi yapmak için de kullanıyorlar aynı zamanda.
100 kat vernik.
100 kat vernik, evet. İsmini söyledik. Bu şekilde uygulamamıza devam edeceğiz. En son bitireceğiz arkadaşlar. Bu videoyu şöyle biraz daha uzaktan çekersek. Bu şekilde ben boyamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoyu size şimdi yükleyeceğim. Ben bu ana yarın akşama kadar 24 saat kuruması için müsaade vereceğim. Sonrasında suyunu basacağım. O suyu bir gün içinde hava motoruyla çalıştıracağım. Ertesi gün 24 saat sonra tekrar o suyu boşaltacağım. Ondan sonra canlılarımı koyacağım. Buna ne yapacağım bu arada onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada yukarıda gördüğünüz melek çiftimi öncelikle bu akvaryumun içine alacağım. Ondan sonrasında artık bakacağız neler ekleyeceğiz, neler yapacağız. Onu o şekilde göreceğiz. Akvaryumun içine birkaç ufak bir şeyler eklemeyi de düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Yine detayları sonraki videolarımda sizlerle paylaşacağım. Ama şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Sağlıklı hobiler dilerim. Görüşmek üzere.